Yerli ve yabancı haber kaynaklarından derlediğimiz günlük yurtdışı haberler bültenimize hoş geldiniz. Bugün 10 Eylül 2025 Çarşamba. Bugünkü bültenimizde İsrail'in Katar'da gerçekleştirdiği saldırı, Etiyopya'nın Rönesans Barajı, Fransa'da hükümet protestoları ve Polonya'nın NATO'nun 4. maddesini aktive etmesi konularını işliyoruz. İsrail dün Katar'ın başkenti Doha'da Hamas'ın politik büro yöneticilerinin yaşadığı yerleşim yerlerine nokta saldırılar düzenledi. Saldırı sonrası Hamas tarafından yapılan açıklamada üst düzey liderlerin hayatta olduğu ancak diğer 5 yöneticilerinin hayatını kaybettiği duyuruldu. Katar, İsrail-Filistin çatışmasında arabulucu rolü üstlenen bir ülke. İsrailli ve Filistinli yetkililer arasındaki barış görüşmeleri de genellikle Doha'da yapılıyor. İsrail daha önce de benzer operasyonlar yapmış, Gazze şeridi ya da Batı Şeria dışında başka ülke topraklarında Hamas yetkililerini hedef almıştı. Örneğin geçtiğimiz yıl Hamas'ın politik büro başkanı İsmail Haniye, İran'da bulunduğu sırada İsrail'in gerçekleştirdiği saldırıyla hayatını kaybetmişti. Fakat İran, İsrail'in doğrudan düşman kabul ettiği bir ülke iken Katar böyle değil. Dolayısıyla kimi çevrelerce saldırı bir devletin bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü alenen tehdit etmek olarak nitelendi ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nden de tepki gördü. Katar her ne kadar İsrail-Filistin çatışmasında arabulucu rolünde olsa ve İsrail tarafından açık bir düşman olarak nitelenmese de Katar devleti El Cezire yayın organını fonluyor ve daha önce İsrail taraflı yayın yaptığı gerekçesiyle El Cezire'yi birçok kez hedef almıştı. Geçen sene El Cezire'nin İsrail'de bulunan ofisi kapatılmış ve sahada El Cezire'ye mensup gazeteciler İsrail saldırılarında hayatlarını kaybetmişti. Dolayısıyla İsrail bu saldırıyı Katar'a ciddi bir gözdağı vermek için de gerçekleştirmiş olabilir. Diğer taraftan sivil toplumdan İsrail'in Gazze operasyonlarında sivillere verdiği zararı eleştiren sesler yükselmeye devam ediyor. Hollywood yıldızlarının da aralarında olduğu bir grup oyuncu, İsrail'in sivil Filistinlilere insani yardım ulaşmasını engellemesi ve Filistinlileri yaşadıkları yerlerden sürmeye çalışmasını, payı olduğunu düşündükleri İsrailli film yapımcılarını boykot etme kararı alarak protesto ettiler. Boykotçular arasında Olivia Colman, Tilda Swinton, Emma Stone ve Javier Bardem gibi isimler de bulunuyor. Etiyopya, Afrika'nın en büyük hidroelektrik barajı olan Büyük Etiyopya Rönesans Barajı'nın açılışını dün resmi olarak gerçekleştirdi. 5 milyar dolara mal olan baraj sayesinde 5100 megawatt elektrik enerjisi üretilmesi, üretim fazlasının da komşu ülkelere ihraç edilmesi planlanıyor. Maliyet fonlamasının ise %90 Etiyopya devlet kaynaklarından ve %10 Etiyopya toplumunun bağışlarından oluştuğu belirtiliyor. Barajın planlama aşaması 1950'li yılların sonlarına dayansa da Etiyopya'nın yaşadığı siyasi çalkantılar nedeniyle 2010'lu yıllara kadar projede somut bir ilerleme kaydedilememişti.
Barajın inşası ise bölge nüfusunun elektrik enerjisi ihtiyacını karşılamak bakımından son derece önemli. Dünya Bankası'na göre Etiyopya nüfusunun %45'inin elektrik enerjisine ulaşımı yok. Diğer taraftan Etiyopya, Rönesans Barajı'nı topraklarından kuzeye Sudan'a doğru akan Mavi Nil Nehri üzerine inşa etti. Mavi Nil Nehri, Sudan'ın başkenti Hartum'da Beyaz Nil Nehri ile birleşiyor ve Nil Nehri'ni oluşturarak daha kuzeye Mısır'ın başkenti Kahire'ye doğru akıyor. Mısır'ın İskenderiye kenti yakınlarından da Akdeniz'e dökülüyor. Dolayısıyla barajın üzerine inşa edildiği nehir Sudan ve Mısır için de önemli bir su kaynağı. Öyle ki Mısır'ın su ihtiyacının %90'ını Nil Nehri'nden temin ettiği belirtiliyor. Bu açıdan Sudan ve Mısır uzun bir zamandır barajın inşasına karşı çıkıyorlar ve özellikle kurak dönemlerde suya ulaşımda aksaklık yaşayacaklarını iddia ediyorlardı. Bu iki ülke suya erişimlerinin resmi anlaşmalarla garanti altına alınmasını talep ediyorlar. Etiyopya ise barajın bölgenin kalkınmasını sağlayacağını ve Sudan ile Mısır'ın suya erişimini engellemek gibi bir niyetleri olmadığını savunuyor. Barajın açılış töreninde komşu Cibuti, Somali ve Kenya'nın devlet liderleri de hazır bulundu ki bu ülkelerin barajın ürettiği elektrikten faydalanması bekleniyor. Dünkü bültenimizde Fransa Başbakanı François Bayrou'nun kemer sıkma önlemlerine ilişkin Fransız Meclisi'nden güven oyu alamadığını ve hükümetin düştüğünü belirtmiş, bugün için ise ülkede hükümeti protesto eylemlerinin planlandığını not etmiştik. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da hükümetin düşmesi sonucu yeni bir başbakan atamak, ülkeyi erken seçime götürmek ya da Cumhurbaşkanlığından istifa etmek gibi 3 seçeneği olduğunu, büyük ihtimalle ise yeni bir başbakan atayacağını ifade etmiştik. Macron dün kendisine yakın bir isim olan mevcut Savunma Bakanı Sebastien Lecornu'yu başbakan olarak atadı. Avrupa'nın Almanya'dan sonra ikinci büyük ekonomisi olan Fransa'da Lecornu'nun özellikle kemer sıkma önlemleri üzerine mecliste bir mütabakat sağlayıp sağlayamayacağını ise takip ediyor olacağız. Diğer taraftan bugün için planlandığını not ettiğimiz protesto gösterilerinde başkent Paris'te metro istasyonlarını ve araç yollarını kapatmaya çalışan göstericilerle polis arasında yer yer arbede yaşandı ve polisin 200'e yakın göstericiyi gözaltına aldığı bildiriliyor. Gösterilerin önümüzdeki günlerde de devam etme olasılığının yüksek olduğu yorumları yapılıyor ki bugünlerde Fransa'ya, özellikle başkent Paris'e gitmeyi planlayanlar varsa onları da uyarmış olalım. Hem sağ hem de sol görüşlerden gelen göstericilerin sokağa çıkma motivasyonları ise farklı farklı. Kimi göstericiler Cumhurbaşkanı Macron'un istifasını isterken kimileri ülkenin erken seçime gitmesi gerektiğini düşünüyor. Kimi göstericilerse hayat pahalılığından şikayetçi ve kemer sıkma politikalarını protesto ediyorlar.
Polonya, hava sahasına giren ve Rusya'ya ait olduğunu tespit ettiği dronları kendisinin ve NATO'nun hava savunma sistemlerini kullanarak düşürdüğünü ve bugün itibariyle NATO'nun 4. maddesini aktive ettiğini duyurdu. 4. madde, bir güvenlik tehdidi karşısında müttefikler arasında istişareler yapılmasını ve atılacak adımların belirlenmesi için daha fazla zaman tanınmasını öngören bir çağrı anlamına geliyor. Çağrı önemli, zira NATO'nun 5. maddesini, yani müttefiklerden birine yapılan saldırının hepsine yapılmış sayılması maddesini de aktive etme ihtimali barındırıyor. Gelişmeleri takip ediyor olacağız. Bu haberimizle birlikte bugünkü bültenimizi noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere, esen kalın.